Herkese merhaba. Bugün Army'lerin Arm'e yapacakları iki doğum günü sürprizinden bahsedeceğim. İlk önce benim favorim olan Sky for Namjoon ile başlayalım. Army'ler 12 Eylül günü, yani Namjoon'un doğum gününde Weverse, Twitter ve Instagram üzerinden gökyüzü ve Namjoon fotoğraflarını Sky for Namjoon, Arm Day ve Happy Arm Day hashtagleriyle paylaşacak. Bu etkinliği hazırlayan Instagram sayfalarının isimlerini açıklama kısmına bırakıyorum. Gerçekten çok güzel bir etkinlik olacak gibi. İkinci sürpriz bir stream partisi. Armler 12 Eylül'e kadar belirli şarkılara stream kasacak. Stream kasılacak şarkıları listesine bakalım. Dynamite, Intro Persona, WF, Do You, Forever Rain, Moonchild, Seoul, BS ve 10. Siz de bu etkinliklere katılarak Namjoon A doğum günü sürprizi yapabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın çilekli sütler. Bir sonraki videoda görüşürüz.